Konuşmuyorsun. Bakıyor görmüyorsun. Dokunsan donacağım. Şimdi intihar korku var. Bir gün sen ağladım, bir gün sen kendimi bulacağım. Vay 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 vay. Vay vay.
Kardeşim yeni çarı açtık o zaman.
Geliyorum.
Hadi hazırız. Hazırız hazırız, başla. İlk defa çar açtım ha, ilk defa. Bugün seçeceksin mi? Polis mi çağırayım? Oğlum mor olmuş lan yazılar. Çok çirkin olmuş.
Vallahi çok ilginç.
Ya da dur şey. Ananı sikim, ne oluyor?
Aa, Ayberk Cano. Sonunda ya.
Oğlum manyak mısın? Bir haber vereydin lan. Kardeşim teşekkür ederim de ne oluyor amına koyayım? Bu C ne yapıyordu?
Bir düşman kaldı.
Ay can çektim, dehşet can. Aa smoke attım lan önüme. Yok adam attı. Öldükten sonra bulunduğumuz yeri görebiliyor muyuz? Yani mesela ben öldüm. Öldüğüm yerin etrafında adam gezince görebiliyor muyum? Yok göremiyorum. Haritayı gösteriyor bana.
Yok yok, göremiyorsun.
Çok iyi oğlum. Kanka çok dehşet olmuş. Yapıyoruz. Farklı oyunlar oynuyoruz. Birlikte oyunlar oynuyoruz. Oha. Kanka karakterin yeni skill'i çok iyi.
Sıradaki gelsin.
Yakala.
Kaç saniye sürüyor oğlum bu?
Ultima.
Ultim de var. Şu an bekle bakayım, ulti de basacağım. Onu satayım. Bu neydi lan öyle? Yani hepimizin mutlaka bir kopya çekmişliği vardır. Yalan mı beyler?
Neonlarına biri çelme
Yalan.
Yalan.
taksın.
<laughs> Yani yakalandığımız oldu. Yakalanırken dayak yediğimiz oldu. Çok oldu kanka. <laughs> Yakalanan metadır.
Yalan bak ya. <laughs>
Gençleştim resmen.
Gençleştim resmen.
Gençleşim resmen.
Bu kadar mı fark?
Oğlum ben ulti basamıyorum.
Öldükten sonra basın.
Adam ölmüyorum kanka ben. Allah Allah. Ama ne olur artık ulti kullanmak istiyorum.
Kazanan alır.
Ne olur.
Ses yapma İlkay.
Spike yerleştirildi.
İlkay ayıp değil mi ya sen?
Hedef yerde.
Ayıp burada olmaz kardeş.
Yaşımızı söylüyorsun.
Temiz.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Adam orada pusuyormuş.
Bir düşman kaldı.
Ay arkandan vurdum biliyor musun? Jettim de Mo'yu. Mo'yu arkandan ne güzel çaktım biliyor musun? Bak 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 hop.
Ultim hazır.
Ay kardeşim.
Hem de kör kör.
Bir ulti deneyeyim bakalım hadi.
Git kafa at bir tane adama. Öldürmeseydin keşke ya. Öldürseydi ulti demeseydin.
Bir düşman kaldı.
Lan ne yapıyorsun İlkay?
Bu kadar
Yük kalma.
<laughs>
Eşeğsi resmen. Bu kadar mı kanka?
Hadi bu sefer ulti.
Son sayı.
İlkay şey.
Av başladı.
Aa, vallahi var ya.
Geber artık la.
Gittim mi sandınız?
Kardeşim. Tak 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 tak. Bittim, öldüm, öldüm.
İlkay. Canım kardeşim.
Açılın.
Ölme!
Lan.
Ölme!
Ağzına tükürdüklerim orada beni tutuyorlar, yoksa var ya.
Lan. Olmuyor işte. Çok kısa sürüyor bir de CS.
Gizlice bakmak yok.
İlkkay bir de sis atarken var ya.
Öldün çık.
Dışarıdan sis atmaya şey gözüküyor. Hadi.
Nerede?
İşte birisi önünde. Birisi de mutfaktaydı.
Bir düşman kaldı.
En son.
Ultim hazır.
Oğlum
Bak görüyor musun? Direkt 100 overheal veriyor sana. Ama çok hızlı bitiyor işte.
Ay.
ay.
Of of of.
Ha! Ultim hazır. Basit. Gittim mi sandınız? Dikkat dikkat. Gençleştim resmen.
Oğlum çok güçlü çar, sal sal. Ay çok güçlü çar kanka.
Hadi hadi hadi. Sus artık. Alın size. B'de düşman var. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Baksana kanka, fullledim canı bir anda ya.
Spike B'de düştü.
Düşman görüldü. Ultim hazır.
Kanka çok güçlü. Amına koyayım, çok güçlü çar.
Ölümsüzlük gücümü yenilmezlikle takaslasam. Dikkat dikkat. Öldün çık.
Bir düşman kaldı.
Bu üç. Yakala. Dikkat. Bu üç.
Lan kafa yedi.
Bir düşman kaldı.
Kafa yedi.